Amına koyayım, bir kral varsa o da benim.
1400 tane sandık açımı videosu part 2'den kaldığımız yerden devam ediyorum. İlk part videonun ikinci versiyonu bu. Şu an 90'lı açım olarak 6.ya başlıyoruz. Şimdiden iyi seyirler olsun. Şöyle bilgiyi açalım tekrardan. İlk sandık boş arkadaşlar. Geçit biletimiz var. İlk 3 boş. Bir tane kuşak, bir tane metal. 6 taneden bir kuşak, bir metal gayet yüzümüzü güldürdü. Kötü ruhumuz da geldi abi. Güzel abi. Ya şu üçlü 9 taneden çıkması tatlı oldu. Bir kötü ruhumuz daha var. Bir metalimiz daha var. Gayet kârdayız abi. Gayet kârdayız. Şunu atalım. Bir kötü ruh daha. Yavaş açacağım abi. Öyle sindire sindire açacağım. Beyler ezan okunuyor. Kaldığımız parta birazdan devam ederiz ezan bitince. Ya da müziği kapatalım. Öyle devam edelim. Böyle daha tatlı olur. Bir tane kötü ruh. Güzel gittik. Güzel gittik abi şu an. Şu ana kadar tatlıyız. Bir tane daha kötü ruh geldi. Hadi hocam. Bir tane daha metal bu sayfadan. Almadan gitmeyelim. Bir kötü ruh daha. Kankacığım şöyle. Bir kötü ruh daha. Yine amorti etti kötü ruhla. Ver bir tane de en azından kuşak ver be. Çıkmadı abi. Olsun. 45 taneden şu an 2 tane kuşak, 2 tane metal, 14 tane de kötü ruh aldık. Şöyle diğer 45'e geçelim. Beyaz incimiz var. Çok değerli. Bir tane kuşak gayet güzel abi. Alev B güzel. Şu an 500 tane sandıktan bir tane Alev B çıktı. Öyle diyebiliriz. Bir tane daha kuşak, bir tane kötü ruh. Gayet tatlı abi. Bir tane daha kuşak. Geçit biletleri tatlı oluyor. Kötü ruh yine amorti. <coughs> Bu arada hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arada öksürüyorum, tıksırıyorum.
Mesela ben bir bölsem, su içsem öksürmeyeceğim. Hemen geliyorum. Hadi bakalım. Buz cadısı. Gayet tatlı. Bir tane metal. Bir tane daha metal. 101 tık daha güldü. Bir tane kuşak. Kötü ruh, kötü ruh. Böyle yukarıdan aşağı tıklaya tıklaya inelim. Bir kuşak, bir kuşak daha. Hocam bir metal daha, bir kuşak daha. Bak bir sandıktan bir metal, bir kuşak. Gayet tatlı oldu. Gayet tatlı ve karlı oldu. Şöyle şey yapalım abi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9, 10 tane kuşak çıktı. 34 tane kötü ruh çıktı. 1, 2, 3, 4 tane de metal çıktı. Gayet bir tane de alev çıktı. Gayet güzel kar abi. 7'den devam edelim şöyle. Bilgiyi tekrar açaraktan. İlk 3 sandık boş. İlk 6 sandık boş. İlk 15 sandıkta aldık ama bir tane metal ya. Geldi geldi. Geldin mi kankam? Ver abi. 20'yi devireceğiz birazdan. Bu böyle olmaz kankam. 25'e gidiyoruz. Bir tane kuşak ver lan bari yalandan. Bak çok kar edelim demiyorum ama zarar da etmeyelim istiyorum. Kanka böyle olmaz. Bak böyle olmaz kanka. Yani sıkıntılı bir tur oldu. Bir tane alev çıkmış bu arada. Bir tane alev çıktı. Sindire sindire açacağım bu turu. Kötü kendine amorti etti diyebiliriz. Çok kötü oldu. Aynen. Şu an yani var ya böyle bir şuradan iki tane üç tane metal çıkacak ki diyeceğiz ki ya tamam kanka falan ama kuşak da vermedim be kanka oyun. Sesimiz artıyor bak sana karşı. Hidra Hidra nokta nokta nokta. Ben Hidra'ya mesajımı yolladım abi. İki tane metal vereceğini söyledi.
Baba Yiğit. Şşş. Oğlum burada o kadar alın teri var lan. Ne kuşak verdi, ne metal verdi. Yani yorumsuz. Bu tur acayip yorumsuz. Açtığım en kötü tur. Genel olarak hayatımda açtığım en kötü tur. 90 tane de sıfır ürün.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Abi kaydı bitirdim. Mikrofonun kapalı olduğunu yeni gördüm. Öksürüyordum az önce. Öksürüyordum az önce. Millet rahatsız olmasın diye kapattım, açmayı unutmuşum. Beyler part 8. Part 8. 3 tane kuşak, 2 tane metal aldık. Yani en azından diğer tura göre gayet güzel. Kaldığımız yerden 9. parttan devam edelim. Part 9'dan herkese tekrardan merhaba diyelim. Şöyle bilgiyi açalım. Bilgiyi açalım hocam şöyle. Kötü ruh güzel başladı. İnşallah güzel de bitiririz. Bir tane kuşak gayet güzel. Yine kötü ruh gayet güzel. Kem göz.
Yukarıda yine bir tane kötü ruh vardı. Bu arada kutsama deyip deyip duruyor. Kaç tane kutsama çıktı abi? Bir şey değil mi? 144 kutsama güzel. Zararımızı çıkartır o kutsama sayısı, bakma. Abi metali ver ya. Artık kızmaya başlayacağım böyle. Oyuna kolumu sokacağım, metal yazacağım oraya. Aleykümselam Delokçu, hoş geldin. Aleykümselam. Yine kötü ruh. Chat bu niye böyle? Metal vermiyor bize. Şunu her seferinde metal sanıyorum. Bir tane metalimiz hayırlı olsun. 45'te bir metal. Üzer tabi. Şura bitmeden bir metal daha verirsen kanka bize sevindirik oluruz. Kötü ruh. Kötü ruh güzel çıktı ama yani öyle düşünerek kendime atıyorum. İlk 45'liden 2 tane kuşak, bol bol kötü ruh, bir tane metal aldık. İlk sayfaya başlayalım bakalım. Buradan 2 tane metal verirsen gerçekten yüzüm güler. Kötü ruh. <clears throat> Yine kötü ruh. Kanka bir ara ara verip 2 tane simya mı vursak? O da olur. Oo. Beyler simya vurma kolu geldi. Buradan ettiğimiz zararı acaba oradan çıkartacağız mı? Bu sandıklar açımı bittikten sonra da bir simyacıya koşup bunları vuralım. Üçüncü kutsama deneyişimiz, kusursuz simya deneyişimiz Pedro'ya. Bizi içeriklerine böyle bize yardımcı olduğu için bu arada buradan bol bol selamlar olsun arkadaşlar. Sandıklar da zaten kardeşimizin. Kendi açacaktı. Dedi ki kanka YouTube'daki insanlar izlesin. 1400 tane sandığı açalım. Bir tane daha kötü metal çıktı bu arada. Hatta var ya hiç bölmeden ilerleyelim. Beyler hiç böyle videoyu kapatmadan koşalım abi. Tamam, buna koşmayalım, buna koşmayalım. Tak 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 yapacağım. İnşallah yüzümüz güler. Beyler. İnşallah yüzümüz güler.
Anne avradını ya. 110 zarar. Part 10'a hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Son part, videonun son partı olacak. Ardından kuşakları deneyerek videoyu sonlandıracağız. Şöyle bilgiyi tekrardan açalım. Geçit bileti bir adet. Şöyle biraz hızlı açalım mı ya? Ne çıktı abi? Çok aman aman bir şey çıkmadı. Bir daha bir çok hızlı açacağım şurayı. Çıktı mı abi yine? Bir tane kuşak çıktı. Narin narin açıyorum. Narin narin yumuşak yumuşak açıyorum ayol. Bir tane kuşak. Bir tane daha kuşak. Abi bana metal lazım kanka. Büyülüsünden. Böyle metal lazım kanka. Bolusundan bolusundan. Bir tane gayet güzel metal. İlk sayfadan, ikinci sayfadan pardon. Şu ana kadar 3 tane kuşak. Bir tane metal. İkinci metali aldık. Biraz konuşmak gerekiyor galiba. Öyle geliyor. İkinci metal aldık abi. Arkadan da iki tane metal alırsak gayet güzel. Yüzümüz güler bu sefer. İki turdur gülmüyor çünkü. Part 2 biraz sıkıntılı oldu. Arttırma kağıdımızı aldık. Rastgele sandıklardan gına geldi artık diyerekten. Büyülü metalimizi de aldık. Üçüncüyü. Gayet güzel oldu hocam. Kötü ruhları ayırsaydın keşke. Yok, toplu satarız kanka. Kötü ruhlardan yana sıkıntı yok. 200'lü satması daha kolay oluyor, emin olabilirsin. Alıcısı da zaten hazır şu an. O yüzden dert değil. Şu an sadece gözüm metalde abi. Çıkan hiçbir şeye odaklanmıyorum.
Bir tane daha ver ya. Bak, bir tane kuşak ver veyahut. Bak şu beşli de kanka bir tane güler yüzlü bir şey ver bana. Kuşak verdi. Gayet güzel. Tamamdır. En sonunda kötü ruh verdi. Buraya bakıyoruz hocam. 3 tane metal. 3 tane de sırayı bozmadan kuşak verdi. 1, 2, 3, 4, 14, 17, 23 tane kuşak deneyeceğiz. 23 tane kuşaktan umarım bol bol alırız. Kuşakçının yanına geldik. İlk videoda 14 tane kötü ruh, metal, 140 tane kötü ruh çıkmıştı. Bunda 11 tane metal, 170 tane kötü ruh çıktı. Yani 3 tane metal az, 40 tane, 30 tane kötü ruhumuz fazla. İlk turda 7 tane çıkmıştı kuşak. Bakalım bu turdan kaç tane çıkacak? Umarım daha fazla çıkar. 1'de 1. Hocam 2'de 2. 2'de 2. Kombinasyon. Geç bari. Okey. Gayet güzel. Gayet tatlı geçiyor. Kuşaktan yana yüzümüz güldü gibi şimdilik. Kanka ağzımı açıyorum, zarar ediyoruz ya. Geçmen lazım. Kanka sen geç. Yine 7 tane geçti. 19 demiş var mı? Bakalım. 19 demiş biri 10 daha fazla ettiği için. Yine yok. 3 tane metal az çıktı ilk tura göre. Kuşak aynı çıktı. 30 tane kötü ruh fazla çıktı ilk tura göre. Umarım izlerken ikinci partı keyif almışsınızdır. Bir tane like'ınızı esirgemezseniz mutlu olurum. Kalın sağlıcakla, part 3 videoda görüşmek üzere dostlar.